Emanet yeni bölümde neler olacak? Emanet dizisinde tutku dolu bölümler hızla devam ediyor. Seher Ev Yaman arasındaki aşk izleyenleri büyülerken Zuhal içinse işler giderek kötüleşiyor. Kıskançlık krizine giren Zuhal ne yapacağını şaşırmış durumda. Zuhal'in bu durumu konaktan kovulmasıyla iki katına çıktı. Peki çaresiz kalan Zuhal ne yapacak? Yaman ve Seher aşkını gelecek bölümler ne bekliyor? Konaktan resmen kovulan Zuhal çılgına dönerken ne yapacağını bilmez bir noktaya doğru hızla ilerledi. Zuhal'in Yaman'ı elde etmek için artık hiçbir şansı yok. Bu saatten sonra yapabileceği tek şey Seher'e acı çektirmek. Zuhal bunun ilk adımı olarak hayatına son verme girişiminde bulunacak. Zuhal'in bu tehlikeli oyunu hastanede bitecek. Yaman ve Seher birbirlerine odaklanmışken Zuhal'in bu hareketi Yaman ve Seher'in aşk macerasını bölecek. Zuhal'in durumu her ne kadar iyi olsa da bir süre daha Yaman onu yakınında tutmaya karar verecek. Dizide dikkat çeken bir diğer konu ise Yaman ve Seher'in tedirgin hali. Özellikle Seher neredeyse ağlayacak noktalara gelebiliyor. Bunun ilk sebebi birbirlerine böyle yakınlaşmışken bir daha ayrılmak istememek. Geçmişe de bakarsak ikili oldukça zor günler yaşamışlardı. İşler bu kadar iyi giderken kötülüğün gelmesinden korkmaları kadar doğal bir şey yok. Diğer bir nokta ise Seher'in yükselen hormonları. Seher sanki anne olmuş gibi duyguları yoğun yaşıyor. Diğer tarafta Ali ve Duygu arasında ise işler giderek çıkmaza girdi. Duygu Ali'yi kendinden uzaklaştırırken Volkan ile yaptığı işbirliği yanlış anlaşılıyor. Ali, Duygu ve Volkan'ın ilişkisi olduğundan şüpheleniyor. Diğer tarafta Duygu kardeşini Ali'den saklarken büyük bir hata yaptığının hala farkında değil. Duygu bu hatanın farkına maalesef çok geç varacak. Kardeşi tarafından zarar görecek olan Duygu'nun yardımına da Ali koşacak. Peki sen ne düşünüyorsun? Görüşlerini yorum olarak mutlaka yaz.